Allah adın zikredelim evvela vacip oldu.
Bu yıl UNESCO tarafından ve Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından Süleyman Çelebi ile ilan edildi. Bursa'mızın manevi değerleri çok fazla. Her bir köşede bir isme rastlamak mümkün ve onun en özellerinden bir tanesi Süleyman Çelebi. Türkçenin ibadethanelerine girişine vesiledir Mevlit aynı zamanda. Bu manada bir sembol.
Amine Hatun.
Kabri başında bir anma da yaptık. Süleyman Çelebi kabrinin hemen arkasında belediye başkanları orayı konut olarak kullanıyor. Mimar Hilmi Şenalp'la birlikte çok güzel bir proje hazırlandı. İçinde camisi de olan Süleyman Çelebi Külliyesi, Araştırma Merkezi, 14-15 dönümlük alan içerisinde özellikle gençlerimize hitap edecek çok güzel bir mekan inşallah orada gerçekleşecek. İnşallah Süleyman Çelebi'nin Bursalılar tarafından daha fazla bellenmesi, tabii ki Mevlid'in tüm toplumlarla daha fazla paylaşılması adına inşallah bu mekanda, bu yapılan çalışmalarda bir vesile olacaktır.